Arkadaşlar hep hep hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi tanıtacağız arkadaşlar. Ve yanımda takipçilerim var gördüğünüz gibi. Reyhan ve bu kimmiş lan? Nisanur'a. Aa, üç kişi olduk, evet. üç kişi <laughs> olduk. Neyse arkadaşlar, bugün güncellemeyi tanıtacağız takipçilerimle birlikte. Ee, bakalım oğlum. Kaç kişi olduk böyle ya? Bir dakika dur. Lan yanlışlıkla istek gönderdim. Neyse bırak bırak bırak. Pardon pardon. Neyse o zaman arkadaşlar hemen güncellememize geçelim. Şöyle hızlıca arkadaşlar. İlk olarak şurada bir arabalarımızı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arabalarımıza bakalım neler gelmiş. Şöyle bir kepçemiz gelmiş arkadaşlar. Bu e, bu kepçenin sadece böyle sürme dışında başka yetenekleri de var. Gördüğünüz gibi böyle kazı yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel yetenekleri var bunun. Birazdan bunu da göstereceğim zaten. Şöyle gördüğünüz gibi arkasında şöyle oturma yerleri var. Buraya böyle oturabilir arkadaşlarınız. Başka bir yere oturma yeri olarak şöyle gördüğünüz gibi buraya oturup sürebilirsiniz. Ee, kepçeye oturuluyor mu derseniz yok, oturulmuyor arkadaşlar. Ama biz buraya bir, bir şekilde otururuz ya. Eğer bu, bu sayılıyor mu öyle? Bakalım. Yok, içinden geçtiğimiz için sayılmıyor arkadaşlar. Neyse o zaman şöyle ee, diğer arabamıza hızlıca geçelim. Arkadaşlar diğer arabamız ise gördüğünüz gibi bu kepçe arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel bir kepçe gözüküyor arkadaşlar. Ee, bunun buralarında oturma yerleri yok sanırım. Sadece önüne oturabiliyoruz aynen. Bu da iki kişilik bir e, kepçe arkadaşlar. Şöyle buraya oturup bunu da gördüğünüz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Ee, gerçekten bu güncelleme çok güzel olmuş. İnşaat güncellemesi mükemmel. E, detaylarına bakarsak e, kepçe şöyle gerçek bir kepçe gibi gözüküyor. Gerçekten mükemmel. Ya bu konuda e, Brookhaven gerçekten bu sefer iyi iş çıkarmış. E, o zaman artık e, arabalarımızı gördüğümüze göre bakalım bir başka araba var mı? Evet, yok. E, o zaman bunları gösterdiğimize göre evlerimize geçebiliriz. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir yeni gelen evlerimize bakmak istiyorum. Hemen şöyle bakalım, iki tane yeni evimiz gelmiş. Şöyle hızlıca bakalım. Evet, ilk bu evden başlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, Bu evi ben çok beğendim ve e, şöyle içini bir gösterelim. E, gördüğünüz gibi çok güzel bir e, tasarım yapmaya çalışmışlar. Arkadaşlar bu ev yeni gelen premium evin aynısı. E, şöyle gördüğünüz gibi bütün premium, yani gelen premium evin aynısı bu ev ama tamamlanmamış hali. Şöyle gördüğünüz gibi evlerin içinde odalar var. Bu odalar zaten boş şimdilik ama dolacak. O zaman şimdi e, arabalarımızın, yani kepçelerimizin ikinci bir özelliğine bakmak istiyorum ama bakmadan önce birazcık detaylı inceleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi inşaat alanlarında oluşan bir tuvalet kabinimiz var burada. Neyse. Şimdi şöyle bir yukarı çıkmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi şöyle kiremitlerimiz var. Böyle evin üstünü detaylandırmak için yapmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş da. Burada gördüğünüz gibi bir tane daha merdivenimiz var. Burada şöyle balkonumuz. Burası balkon mu? Neyse işte orası. E, gerçekten güzel olmuş. O zaman evin ikinci özelliğine hızlıca geçelim arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi böyle evi evin ilk halini yapabiliyoruz ve arabaların ikinci ikinci yeteneği ise burada devreye giriyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir gelelim ve bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi burayı kazabiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş bu. Ben bunu acayip beğendim çünkü Brookhaven'a böyle bir şeyin gelmesi, yani kazı yapabilmemiz çok iyi olmuş bence. Ee, yani bu güncelleme gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Ben bu güncellemeyi acayip beğendim. Yani diğer güncellemelere göre çok güzel olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi ee, böyle derin bir kuyu açabilirsiniz burada. Böyle. Ee, şimdi şöyle bir bu arabamızı silelim. Şimdi de şu arabamızı çıkartalım. Bu arabamız ile ise arkadaşlar konuşamadım. Bu arabamız ile ise arkadaşlar şöyle buraları düzeltebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Düzeltiyoruz. Onda e, yani diğer arabamızda kazmıştık. Bunda da etrafı düzeltiyoruz. Yani düzleştiriyoruz. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi her yeri böyle düzleştirebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi bayağı bir düzleştirdik.
Ee, yani böyle e, güncellememiz gördüğünüz gibi. Burada böyle e, mesela ben burayı kazmaya denedim videonun öncesinde. Yani hiçbir şey çıkmadı ama. Ee, o zaman burayı da gördüğünüze göre şöyle evin ikinci aşamasına geçelim arkadaşlar. Evin ikinci aşamasındayız şu anda. Arkadaşlar burada ilk e, gözüme çarpan bir vinç oldu. Hemen vinçi tanıtmak istiyorum arkadaşlar size. Şöyle üzerine çıkalım. Abi bu vinç gerçekten mükemmel olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi e, bunu aşağı indirip yukarı çıkartabiliyoruz. Gerçekten mükemmel. Böyle sağa sola da hareket ettirebiliyoruz vincimizi. Gerçekten çok güzel bir detay olmuş bu vinç. Ee, şöyle indirelim mesela bunu. Hemen şöyle indirelim. Mesela diyelim bir R P yapıyorsunuz. R P'deyken böyle üstte bir arkadaşınız e, size buradan şey verecek diyelim yani. R P yapıyorsunuz sadece. E, indiriyor, siz alıyorsunuz, buralara döşüyorsunuz yani. Gerçekten mükemmel bir güncelleme olmuş. Ben bunu acayip çok beğendim. Gerçekten mükemmel olmuş. Gördüğünüz gibi burada ışık detaylarımız var. Bu ışıklarımızı kapatıp açabiliyoruz. Mükemmel olmuş. Gördüğünüz gibi buralara artık emin e, yani evin temellerini atıyorlar. Burada kalaşlarımız var gördüğünüz gibi. Burada yine tuvaletimiz. Burada yani şantiye alanına girişimiz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir güncelleme olmuş. Mükemmel olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi evin temelleri atılıyor yavaştan. O zaman biz de evin üçüncü aşamasına hızlıca geçelim arkadaşlar. Şimdi ise evin üçüncü aşamasındayız. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi e, evimizin üçüncü aşaması böyle. Artık yavaş yavaş evimiz tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi temel atılmış yani. Odalar yapılmaya başlamış. Tahtalar döşenmiş halde. Vinçimiz hala duruyor. Şöyle göstereyim tekrardan, şöyle vinç gördüğünüz gibi. Ee, içeriye bakılırsa şöyle merdivenlerimiz koyulmuş. Burada yine spot ışıklarımız var. Daha iyi yapabilmek için. Bu arada Ahmet de gelmiş. Hoş geldin Ahmet. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım hızlıca. Gördüğünüz gibi burada böyle ee, şey yapabiliyoruz burada. Ne yapabiliyoruz oğlum yani? Ne yapabiliyoruz burada? Yani burası ikinci katımız arkadaşlar. Gerçekten mükemmel olmuş. Ben çok beğendim bu güncellemeyi. O zaman evin şöyle dördüncü aşamasına hızlıca geçişimizi yapalım. Evet.
Evin dördüncü aşamasındayız arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi e, mükemmel olmuş ev. Gerçekten bu zaten evin ilk hali. Burayı göstermiştik. E, şöyle detaylıca bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi e, bunlar ne bilmiyorum ama yani detaylar güzel. Burada buradan geçemiyoruz ama arkadaşlar bir sorun çıktı. Çok özür dilerim. Şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kalaşlarımız var burada. Burada silindirlerimiz falan var. E, dışarıya şöyle bir baktığımızda arkadaşlar bir fark göremiyorum. Şöyle evin çatı temelleri falan. Ee, evden arkadaşlar çok özür dilerim, yine bir sorun çıktı ama işte böyle arkadaşlar, ee, gördüğünüz gibi e, şöyle yukarı çıkalım böyle. Gör, görmüştünüz zaten buraları. O zaman hızlıca şöyle devam edelim arkadaşlar. Ee, şöyle hızlıca burayı, evet, evin beşinci aşamasına ee, şu anda girdik. Evin beşinci aşamasındayız. Arkadaşlar şöyle bir baktığımızda artık evin eşyalarını yavaş yavaş getirmeye başlamışlar. Ee, burada lavabomuz, burada tuvaletimiz var arkadaşlar. Burada duşumuz, bir tane daha duşumuz var. Ee, banyo döşemelerimiz burada. Gördüğünüz gibi mükemmel olmuş. Burada da böyle evi boyamak için böyle bir tahta alan yapmışlar arkadaşlar. Ee, çatımıza baktığımızda ise çatı artık tamamlanmış bir şekilde duruyor. Sadece buralar kalmış. Buraları da halle, halledilmeye hazır yani. Şöyle bir baktığımızda mutfağımız neredeyse tamamlanmış halde arkadaşlar. Çok iyi gözüküyor. Burada yine spot ışıklarımız. Ee, burada camlarımız, camlarımızı döşüyorlar. Kapılarımız. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Burada e, mutfak masamız. Buraya da bir el yıkama yeri gelecek. Burada e, buraya takılacak kapı var arkadaşlar. Burada yine spot ışıklarımız. Burada ikinci bir tuvaletimiz ve burada kutularımız var arkadaşlar. Şöyle üst kata çıkmak istiyorum. Üst kata çıktığımızda ise gördüğünüz gibi böyle e, güzel spot ışıklarımız, yine içinde eşyalar olan kutularımız, böyle döşemelerimiz hala burada. E, şöyle gördüğünüz gibi burada halılarımız ve yine kapı çok güzel duruyorlar. Burada yine tuvaletlerimiz. Evin içi genellikle böyle, yani bitmeye hazır ev. Şöyle gösterelim diğer odalarımızı da böyle kapılarımız, döşemelerimiz. Daha buralar yani boyanacak halde duruyor. Burası da tuvaletimiz arkadaşlar. O zaman evin artık son haline bir geçmek istiyorum şöyle hızlıca.
Evin bir son haline geçelim bence artık. Evet, evin o zaman artık tamamen yapılmış haline geçtik arkadaşlar. Gerçekten mükemmel olmuş arkadaşlar. E, detaylara bakarsak gördüğünüz gibi burada palmiye ağaçlarımız var. Bunlar gerçekten çok güzel durmuş burada. Gördüğünüz gibi burada Open House yazıyor. Yani artık e, satılmaya hazır yani. Burada garajımız var. Şöyle garajımızı açabiliyor muyuz? Evet. Artık garaj kapımız da tamamlanmış. E, yer döşemelerimiz tamamlanmış. Gerçekten mükemmel olmuş. Kapılar yerinde ve işte mutfağımız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. E, ve bir detay fark ediyorum. Ve bir detay fark ediyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi e, buzdolaplarının falan böyle çekmecelerinin kapağı normalde başka renklerde olur, beyaz renklerde olurdu ve bu sefer arkadaşlar kahverengi renkte, gördüğünüz gibi çok güzel olmuş bence. Ben çok beğendim. Mükemmel olmuş. Ee, şöyle gördüğünüz gibi Open House yazılarımız duruyor burada. Şöyle banyomuza baktığımızda ise burada değişik bir tarz görüyoruz. Yani normalde böyle hiç durmaz e, aynalarımız ama bu sefer yan koymayı tercih etmişler. Yani yamuk koymayı tercih etmişler. Burada gördüğünüz gibi tuvaletimiz var. Çok güzel burada. Ee, ışıklarımız mükemmel. Gerçekten çok güzel ışıklar. Şöyle gösterelim. Ee, bir dışarıyı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir havuzumuz var ama bu havuz nedense diğerlerine göre çok küçük. Ee, neyse işte buralarda böyle çiçek detaylarımız, normal bir ev gibi palmiye ağaçlarımız çok güzel arkadaşlar. Ben bu e, bu güncellemeyi gerçekten çok beğendim. Yani mükemmel olmuş. O zaman hızlıca şöyle bir evin üst katına çıkalım diyeceğim. Hemen şuralara bakalım. Burada gördüğünüz gibi önceki e, evin halinde halıları görmüştük. Halıları döşemişler. Döşemişler ve ev boyanmış. Kiremitler e, kiremitler döşenmiş. Çok güzel olmuş. Burada gördüğünüz gibi e, açık bir cam var. Gerçekten çok güzel. Böyle manzarayı izleyebilirsiniz. Burada ise tuvaletimiz var yine. Burada duşakabinimiz, e, el yıkama lavabomuz, aynamız. Gördüğünüz gibi tuvaletimiz. Böyle ışıklar detaylanması çok güzel. Ee, şöyle hızlıca geçelim buraya. Burası yine Open House yazılarımız. Çok güzel. Ee, yukarıda yine aynı odalarımız böyle arkadaşlar. Tuvaletimiz falan.
Yani evimiz böyleydi. Ee, ve bu evin, yani eğer sizde premium varsa premium evi çıkarttığınızda burada kasasını da görebilirsiniz arkadaşlar. Böyleydi. Şimdi hemen e, şöyle bir takipçilerimden premium ev çıkarmalarını isteyeceğim. E, peki nerede onlar? Evet. Hemen bir yazalım. Ee, arkadaşlar ben yazdım ama takipçilerimiz oyundan çıkmış. Ben aa buradaymış. Tamam. Premium ev çıkartır mısın yazdım Reyhan'a, bakalım. Ee, çıkartacak mı Reyhan? Evet, Reyhan bakalım çıkarttı mı? Evet, çıkartmış arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Reyhan'a. Ee, böyle gördüğünüz gibi eski evin tam hali burada. Işıklarımız yine. Gördüğünüz gibi buraya çok güzel bir e, televizyon gelmiş arkadaşlar. E, gerçekten bu sefer e, Brookhaven mükemmel bir detay yapmış. Gerçekten mükemmel olmuş. Aynalar. Burada aa bak bilgisayar da varmış burada. Gördüğünüz gibi. Çok güzel arkadaşlar. Burada çekmecelerimiz, yine tablomuz. Ee, mükemmel olmuş. Ben bu güncellemeyi çok beğendim. Mutfağımız gördüğünüz gibi. Ee, burada isterseniz oturup böyle film izleyebilirsiniz, televizyon izleyebilirsiniz. Burada yine bir aynamız. Üst kata çıkalım hızlıca şöyle. Ee, buraya baktığımızda burası boştu ve buraya yataklar eklenmiş artık. Ee, burada çiçeğimiz, e, gardolaplarımız falan. Yinesi bu, yine burası bir ebeveyn e, odasıymış arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben çok beğendim burayı. İsterseniz böyle yatabilirsiniz buraya arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Hemen şöyle içeri girdiğimizde ise burada bir lavabomuz daha var. Böyle duşakabinimiz. Burada tuvaletimiz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ee, evin dediğim gibi kasası da arkadaşlar. Kasasını merak ederseniz de kasası burada arkadaşlar. E, buradan çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ise yatağımız var. Burası da bir ebeveyn e, banyosu. Ebeveyn banyosu burada arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Burada kıyafetler falan. Gerçekten mükemmel bir güncelleme olmuş. Ben bu güncellemeyi e, onun üzerinden on vermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir güncelleme olmuş. Ee, arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu arada yeni gelen güncelleme ile birlikte gelen gizemleri de eğer anlatmamı istiyorsanız sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayıp abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Ee, o zaman sağlıklı kalın, mutlu kalın, görüşürüz. Bay bay.